We got the number one victory royale. Yeah, Fortnite, we about to get down. 10 kills on the board right now. Just wipe out the maple town.
Deli Miku geri döndü.
I'm so confused, baby, can't you see? Please come rescue me.
Kaan'ın Fortnite oynaması çok zor olacak.
Maalesef.
Evet Kaan, ne düşünüyorsun? Deli Miku ile Fortnite'ı tekrar hatırlamaya, öğrenmeye çalışacaksın. Alışmaya çalışacaksın ama bu zor.
En son 3-4 yıl önce oynadım.
Ve arkadaş değil.
Hadi Ne oluyor?
Evet, ilk olarak Godzilla nasıl olur? Tankımla seni ezeceğim. İşaretlediğim yere atla. İşaretlediğim yere atla. Ana gene arkadaşım davet ediyor, şaka gibi ya. O da tam biz bekliyor.
Atladım.
Ne çabuk atladın Allah Allah. Yanlış bir hareket. Daha dakika bir gol bir.
Çok yanlış taklit yapmışım. Oğlum ben inene kadar.
Burada bir adam daha geldi. Of baba piro. Benden de alttasın ama ha.
Babuş Piro iniyor.
Lan. Çabuk gel. Baba Piro gel buraya. Baba Piro. Miku sana gelmeni emrediyor.
Nasıl koşuluyordu?
Yürüme tuşuna tıkla. Yürüdüğün şeye tıkla işte. Ne garip bir şey. Lostove, lostove, mayakun.
Kavramaya çalışıyorum.
Arkanda adam var. Sana bir şey vereyim mi? Roket atar. Eğimine gerek yok. Eğim almana gerek yok. Al şu roket atarı.
Nasıl alınıyor? Ha,
Kare. Üstünü seç. Adam gördün mü ona ondan sık. Adamı takip ediyor. Roket atar diyebiliriz. Yavaş yavaş alışırsın.
Oğlum iki tane var, dur için.
Baba Pro'yla parkur yapıyoruz.
İn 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 in. Sağlık atacağım sana.
Ben,
İnmezsen kırarım burayı. Kırıyorum.
sen al.
Kırıyorum.
Geldim geldim ha. Ya, yine
PC kopa.
dur, yine içinde kaldım. Hayır. En sevmediğim şey.
Patlatırım burayı. Lan niye patlamıyor ya? Tüh. Belki ateş edersek patlıyordur.
Gel çıkalım.
Roket atarı kullan.
Lan, tezgah kurmuşsun, koşmuyor bu.
<laughs> Ya nasıl? Bak. Yürüme tuşuna tıkla.
Tamam, yaptım yaptım.
Tamam gel.
Ya hayır, korkutur ya.
Hadi bin. Seni çok güzel yerlere getireceğim.
Asla arabadan inmem. Ya
Asla yolculuk bitmemeli. Yolculuk biterse
ben de ölürüm.
<laughs> petrol şeyindeyiz. İn.
Ay,
Ama henüz bitmedi. Şunu görüyor musun? <laughs> Vurursam patlar.
ben de yapacağım.
Vurursam patlar.
Yapacağım.
Son vuruş. Hayır. <laughs> Ben kurtuldum alev ateş. Ben kurtuldum.
Neden yaptım ki? Aa, balon aldım.
Gram hasar almadım. Gram hasar. Al iç şunu. My God. <laughs>
Yapma yapma.
Hadi bin arabama bin, arabama bin. Ay şurada sağlık var, arabama bin götüreyim. Loş devi, loş devi.
Evet, sağlıklanıyoruz. Getiriyoruz. Birazcık sağlıklandı. Şurada biraz soluklanacağız. İn.
Hayır.
İn.
İnmiyor. Tuş basmıyor. Hayır.
İn.
Korkulur ya.
İn. Tın tın tın.
Hello. You don't know me, but I know you. I want to play a game.
Tın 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 tın. Bir oyun oynamaya ne dersin? Çıktı lan.
Gel.
Kaçar. Kaçar ben kaçar. Nasıl bindin ya? Aa, in, çok güzel bir sürprizim var. Çok güzel.
Aa,
Kesin.
ben şoför olacağım.
Yürü git lan. <laughs>
Benim o değil.
Gidiyorum. Uçarak da olsa seni takip edeceğim. O arabayı patlatmaz mıyım ben şimdi? Pembiş arabamla. Loştove, loştove. Geliyorum. <laughs>
Miydin?
Hadi hadi geber. Du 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 du. <laughs> Efes Patos kaza.
Dur, Efes Patos kaza yapalım.
Hayır, hayır.
Hayır. Arkaya git. Heh. Emircan.
Sana bir hediye aldım. Sana oyuncak aldım.
Beleş. Bu daha iyi neden?
Şunu şöyle kan jipiyle geziyorum. Lostove, Lostove bize kimse sıkamaz. Kalkanla geziyorum ortalıkta.
Bana.
Sana da kalkanla gezmeni sağlayayım mı?
Aa, şunu bir tane de hediye aldım. Bir tane. Dur be. Ha, bir tane hediye al. Psikopat.
O ne?
Al. Kalkan iksiri.
Geldim.
Tamam. Almazsan alma yani. Kalkan iksiri. Kendin bilirsin.
Bu arada oyuncular nerede abi?
Suda gidiyor. Sanki gemi bu.
Aa,
Gemi mi sanıyorsun sen bunu?
benzinli.
Psikopat iş başında. Ben birazcık sağlık toplayacağım buradan. Arabama.
Oğlum ben insanı öldürmek istiyorum. Ben canilik yapmak istiyorum.
Evet, burada hediyemi kullanabilirsin, al. Gel gel arabaya bin, arabaya gel. Ne yapıyorsun sen? Valla.
Birileri mi geldi?
Karpuzlu tekerlerini patlattım.
Hayır.
<laughs> Alan geliyor buraya, ben kaçar.
Alan nereden geliyor? Ya diğerleri nerede?
Yanlış yere gönderdim seni. Allah.
Aa, orada biri var. Ağzına sıçacağım onu.
Nereye gidiyor? Oradan çıkamam ki sen geri. Tuzağa, tezgaha düşürdüm seni. <laughs> Geri gelemezsin. Hayır, orayı kapamadım. <laughs> Gelme. Gelme. Var ya. Gidiyorum ben. <laughs> Gidiyorum.
Hayvan. Gel lan buraya.
Aha.
Son mermimle arabanı patlat. Biri var.
Tamam ya.
Dur, vuracağım onu. Gel lan buraya. Bu arada mermi lazım bana.
Aldım. Zaten bu gerçek adam değildi de. Neyse.
Mermi.
Ya daha mermi diyor ya.
Biri bana mı vuruyor, bana mı öyle geliyor?
Yok, kimsenin sana vurduğu yok. Bu kartı gidiyoruz. Buna atıyoruz. Hava tahmini alıyoruz.
Oynarken biri var.
Bunu böyle yapıyoruz.
İnsan çıkarın lan bana. Herkes öldü.
Füze atarını kılıç mı? Onu bana ver dostum.
Nasıl bir şey atıyorum?
Çabuk arabaya bir sıkıyorlar. Füze atarını kullanmak için şans. Git füze atarını kullan hadi.
Tamam.
Yollu psikopat.
Her şey bana bağlı.
Psikopat Miku geldi. Git füze atarını kullan. Adam tabancayla vuruyor.
Füze atarımın mermisi bitti.
Nasıl?
Arabanın üstüne geldi. Al bütün mermi.
Füze atar var ya burada.
Oo 60.
Ya şurada mermi var, mermi.
Füze atarım hangi? Füze atarım hangisi?
Bu.
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu. Tam elimde tuttum mu?
Değil değil. Bu değil. Bu.
Bu. Bu mu?
Evet.
Hı.
Bir dahakine onu kullan.
Ben biraz normal silah. Kaç kişi kaldı? Nereden bakıyor?
18 kişi kalmış.
10, 18 kalmış, tamam. Da neredeler? Okey, insan ya
Park ettik. Gidiyoruz. Füze atarını kullan. Füze atarını.
o nereden vuruyor?
Füze atarını kullan. Çek füze atarını. Çek füze atarını, karşıdalar bak.
Göremiyorum.
Ah al al, mutlu musunuz şimdi dostum?
Al attım. Al. Çok kötü attım.
Aa, daha da sıkıyorlar.
Oo.
Daha da sıkıyorlar. Ha
Gördün mü adam?
Abo. Çok iyi attım da tutmadı. Canım az, dur.
Benim yüzüyle.
İçeyim şunları ben bir. O bir de düşmana attım mı takip ediyor adamı.
Dur geliyor. Geldi.
Aa, şurada şurada adam var bak.
Hani?
Ha.
Yok. Hadi. İnişi gördün mü benim?
Öldü mü?
Öldü öldü.
Gördüm. İlk ben vurdum, sonra geldim. Nerede? Biri de sıktı yine.
Boş ver.
Ne? Saniyede.
Ne? Buradayım. Aha. Biri hala sıkıyor. Gel gel. Öldün. Hadi bay.
Sen mi öldün? Ha.
Adam var bir tane daha. Hadi sık. Helal. Füze atar çıktı.
Oldu?
Füze atar çıktı. Al. Değiştir yer mermisini.
Okey, 8 var burada. Adam yakaladı.
Kalmış koş. Az, çok az kişi kalmış. Bak şöyle. Aa, sıktım bir kere. İyi sıkıyorum. Tamam. Sadece birkaç kişi kaldı.
Evet.
Kanka dal dal dal.
Sizi arası. Oo, koş koş koş.
Merhabalar. Tam birinciyiz.
Tamam.
Evet, videomuzun sonuna gelelim. Birinci olduk. Ne düşünüyorsun?
İyi.
Kaç kilin var? R1'e tıkla, maç istatistikleri geldi. Gördün mü?
3.
Neyse.
Evet.
Neyse, kapatıyorum ben. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.